Üstünde hesapladı. Avro şu kadar, 20 bin, 5 bin avro bu kadar eder. Oh maaşım iki katına çıktı filan dedi. 2 yıl sonra yalvara yalvara geri döndü şeye, Türkiye'ye. Çünkü Türkiye'deki 20 bin lira ile oradaki 5 bin avronun aynı olmadığını gördü. Yani alım gücü geriye düşmüştü ve Almanya'da hani şunu söyledi. 2 yıl kaldım ama dedi 2 yılda dedi Almanya'da dedi şey geriye gittim dedi. Belki bir 15-20 yıl dedi geriye gittim. Keşke gitmeseydim. Yani bu lafı da Almanya'ya yerleşmiş birinin ağzından duymuştum. Çünkü dediğim gibi burada öncelikle kıyaslama hani bir iş koluna ihtiyaç var mı?
İlginç.
İkincisi alım gücü. Yani paranın oradaki satın alma değeri burada önemli. Yani şey var. Çünkü bizde çoğu kişi hani şunu söylüyor işte. Aa, Almanya'da otomobil şu kadarmış, cennet gibi ülke. Aa, Almanya'da şu şu kadarmış, cennet gibi ülke. Tamam eyvallah da atıyorum. Toplu taşıma pahalı. Almanlar da çok şikayet ediyor. Toplu taşıma aşırı pahalı diye. Maaşımızın neredeyse üçte biri diyorlar. Abartmıyorum, toplu taşımaya gidiyor diyorlar. Yani Almanya'da herkesin bisiklet kullanması yalnızca sağlık için veya çok müthiş bir medeniyete sahip oldukları için değil. Yani adamların bir yerde de bisiklet kullanmalarının nedeni toplu taşımanın çok pahalı olması. Bunun dışında el emeğine yönelik olan şeyler, berberlik gibi aşırı pahalı, tamircilik vesaire bunlar aşırı pahalı ve hatta basit bir şey söyleyeyim size, su çok pahalı Almanya'da. Almanya'da en pahalı şeylerden bir tanesi şu bildiğiniz şaşal su.
Bakın ben de burada Türk suyu içiyorum. Bunun satış fiyatı 1 pound. Yani 12,5 liraya alıyorum şimdi.
12 lira.
Ama
Hı hı.
ben 1 pound'u veriyorum. Bir kafe içiyorum her gün. İçtiğim, gidiyorum Costa Kafe'ye burada. Starbucks gibi kafeler var ama Costa'nın çekirdeği çok lezzetli. Costa seviyoruz. Cappuccino içiyorum. Medium size içiyorum. 3.35 veriyorum. Bunu da her gün yapıyorum. Ya abi ayda işte yapıyor seni 100 pound, işte 1200 lira para yapar Türkiye'de, manyak mısın sen falan. İlk geldiğimizde hakikaten bu gerçek amiyane tabirle manyak mıyım ben, niye vereyim derdim. Buranın musluk suyu da içiliyor, niye içmeyeyim ki derdim. İçilebiliyor. Fakat musluk suyunu 3 gün tencereye koyup bıraktığınızda içinde böyle bir kireç tabakası olduğunu görüyorsunuz. Kireç de lazım bize canım, eklemlerimize falan.
Hı hı.
Ya biz betonla mı büyüyoruz yani?
<laughs> Yani.
Ne alakası var?
Hı.
O yüzden ama şöyle bir durum var. Sözünüzü hemen oradan aldım. Devam edeceksiniz. Buyurun devam edin. Ben sonra devam edeyim.
Ha, şimdi kısa olarak şunu söyle. Tabii burada konumuz İngiltere ama hani bu yayını izleyip de ya hani ama şimdi izleyen ama ileride YouTube'da izleyecek olanlara şunu söyle. Benim amacım yurt dışına gitmek. Ben işte hani çeşitli nedenlerle Türkiye'de yaşamak istemiyorum veya yurt dışını deneyimlemek istiyorum diye düşünecek olanlara hani burada öncelikle şunu söylemek lazım. Bir, hangi ülke? Öncelikle senin meslek grubun. Yani dünya yalnızca Avrupa'dan, Amerika'dan oluşmuyor. Belki senin meslek grubun en çok Irak'ta aranıyordur. Irak'a gidersin belki her ay on binlerce dolar maaş alırsın orada yerleştiğinde. Yani şöyle söyleyeyim, Umman'da yaşayan bir arkadaşım var. Yani çevremde, kendi arkadaş çevremdeki en mutlu insanlardan biri. Gelir düzeyi olarak da çok iyi. Yaşadığı hayattan da memnun. Oradaki toplumsal konumundan da memnun. Herkes önünü ilikliyor karşımda diyordu. E düşün, bu adam Arap Yarımadası'nda yaşıyor şu anda. Şimdi <clears throat> öncelikle dediğim gibi meslek grubunun hangisinin arandığını ki biz hani birimiz işte ben sinema dünyasından geliyorum, siz tiyatro camiasından geliyorsunuz. Hani biz sanat üzerine ve İngiltere üzerine konuşacağız ama işte atıyorum hangi meslek grubu hangi ülkede revaçta, ardından oraya gittiğinde orada neyle karşılaşacak? Mevcut maaşıyla, Türkiye'de aldığı mevcut maaşı ile ve o maaşın alım gücüyle gitmeyi düşündüğü, gitmeyi planladığı ülkenin verilen maaşı, ortalama maaşı ve onun alım gücünün kıyaslayıp o şekilde gitmesi gerekiyor. Dediğim gibi 20 bin lira maaş alan arkadaşım Almanya'da 5 bin avro maaş aldı. 2 yıl sonra geri geldi ve keşke gitmeseydim diyordu. Yani dediğim gibi 20 bin liranın buradaki alım gücü oradaki 5 bin avronun alım gücünden daha fazlaydı. Ve bu tabii o ailesi, çoluğu çocuğu da olduğu için yani onlarla birlikte gitmişti. Pişman olmuştu. Yani burada tüm bunları da birer koşul olarak düşünmek gerekir. Yani çok iyi planlanması gerekiyor. Çünkü şöyle bir şey var. Bizde hani maalesef şu zihniyet çok fazla. Almanya, İngiltere, Hollanda, Amerika vesaire bu ülkelere gittiğiniz zaman hemen ertesi gün uzay çağına çıkıp orada yaşayacakmışsın gibi düşünen insanlar var. Yani o şekilde olmuyor. Öncelikle bunun da bilinmesi gerekiyor. Yani hemen öldük de cennete geldik gibi bir durum olmayacak. Yani siz atıyorum Almanya'ya gidip yerleştiğinizde veya Hollanda'ya veya İngiltere'ye bunların çok çok iyi hesaplanması gerekiyor. Onları da soracağım size. Siz bunları da nasıl hesapladınız, neye göre hesapladınız ve nasıl İngiltere kararını verdiniz şeklinde bunları da bir soracağım size.
Şimdi bütün söyledikleriniz içindeki bizim tiyatroda naivite diye bir kavram vardır. Görünenin ardındaki gerçek diye.
Hı hı.
Şimdi konuşmanız içinden alt metinlerde de tüm soruları aldım ben. Şimdi hepsini cevaplandırıyorum size. Hem yayın efektif olması açısından hem de daha sonra dinleyenler ardı arkasına maddeleri alsın.
Tabii. Hı hı.
Bir kere her şeyden önce YouTube'a yazdığınızda bir sürü advisor, danışmanlık firmalarının İngiltere'de yaşam, vize türleri, nasıl hayat gibi bir sürü videosu var.
Öte yandan burada yaşayıp da burada işte ben de YouTuber olur muyum diye YouTube videoları çekip yayınlayan bir sürü kardeşimiz var. Avrupa'nın her yerinde var kardeşlerimizden. Ama onların da mesela işte maddiyat anlamında videoları var. İşte 50 pound'la bir gün nasıl yaşanır, 100 pound'la nasıl yaşanır, işte 50 euro'yla işte Hollanda nasıl yaşanır gibi bir sürü videoları var.
Hı hı.
Onlardan da bakabilirler. Ancak herkesin üzerine durmadığı ve burada yaşadığı için bazen buranın promosyonunu yapmak istediği taraflı videolar olabilir. Ben objektif olarak anlatacağım şimdi size.
Hı hı.
Çünkü ben bu ülkede gerçekten kendime Türkiye'ye döndüğümde nasılsın, ne oldun İngiltere'de diyorlar bana. Ben diyorum ki Survivor oldum. Nasıl yani survive oldun? Ben survive ettim kendimi. Niye? Dibi gördüm burada. Sanatçı gelmiş, hoş gelmiş falan yapmadılar. Geldim. Şirketimi hatta oturumu alır almaz hemen Türkiye'ye döndüm. İlk alır almaz çünkü 6 ay beklemiştim. Biraz evlat düşkünlüğümüz vardır. Oğlumuzu görmek için döndük. Türkiye'deyken telefonla buradaki adı verilen Türk muhasebeciyi aradığımda evrakların hazırlanmasını istedim. 2 ay sonra döndüm. En geç 2 ayda açılması lazım şirketin. Döndüm. Bir kere inanılmaz bir yavaş süreç var. Mesela banka hesabı açıyorsunuz. En basiti ehliyetinizi stajyer ehliyete çevirmeden öteki ehliyeti alamıyorsunuz.
Hı hı.
Stajyer ehliyete çevirmek için L ehliyet denilen bir ehliyet var. Learning ehliyet, Learning License deniyor. Bunu kendi ehliyetinizi ve pasaportunuzu postayla içerisine harcını da online'dan yatırıp posta çeki koyup postayla gönderiyorsunuz. Bunun için bir form dolduruluyor. Bu formu doldururken de size ben bu adamı 2 yıldır tanıyorum diyen burada ehliyetli birinin imza atması lazım. Bir kere öyle bir arkadaş edinmeniz gerekiyor en başta. Alın size birinci zorluk.
Hı
Bunu edindim. Ne zaman edindim? Geldikten 6 ay sonra edindim. Bunu hallettim. Peki o ehliyetle araba kullanabiliyor musun? Hayır, kullanamıyorsun. Senin Türk ehliyetin uluslararası ehliyetse bir yıl sana zaten araba kullandırıyor burada. Fakat o L'yi almadan ötekini alamıyorsun. İngiliz ehliyetini alamıyorsun. Yani kalıcı ehliyet.
hı.
Dolayısıyla artı benim Türkiye'de ayrıca girip alıp ehliyetimi eklettiğim motor ehliyetim vardı. Sana da L'yi verirken evet motoru da verdim yanında diyor. L ile 125 cc'ye kadar motor kullanabilirsin diyor. Ama ben büyük motor kullanmak istiyorum. Hayır diyor. Ayrıca tekrar ben Türkiye'de girdiğin sınavı tanımıyorum. Önce benim İngiliz ehliyetimi alacaksın. Daha sonra motor ehliyeti sınavı ayrı bir sınav, yazılıya gireceksin. Artı motor ehliyeti direksiyon sınavına gireceksin. Ve öyle böyle değil. Yaklaşık yarım gün süren bir sınav bu. Bizim Türkiye'deki bir 8 çizdiri bir ehliyeti vermiyorlar. Telsizden, kontakla vesaire. Bu birinci zorluk. Ehliyetten bahsettim. Banka hesabından bahsettim.
Hı hı.
Mesela banka hesabı açmak istiyorsunuz. Bankaya önce adres proofu denilen adres kaydı götürüyorsunuz. Elektrik, kira kontratı vesaire bir fatura götürüyorsunuz.
Hı hı.
Banka diyor ki tamam ne yapıyorsun burada? Ön görüşme için randevu veriyor sana. Bu randevuyu minimum 3 hafta veriyor.
Çok şanslıysan, kimse yoksa 2 haftaya bir randevu bulabiliyorsun.
Hı hı.
Randevudan sonra seninle bir saat İngilizcesi iyi olan birisi yanındayken bir saat seninle mülakatta ekranda bir ton şey dolduruyor. Ne doldurduğunu sen bilmiyorsun. İstersen online banking aç, sen de benimle beraber yap diyor. Online'dan yapıyorsun sen de. Yanındaki İngilizce bilen arkadaşın yardımcı oluyor. Benim de dil sorunum var ayrıca. Böyle bir zorluğum var. Fakat onu da açtık. Tamam, biz hesabımız açılıp açılmadığını size bildireceğiz diyor postayla. Burada mail atılıyor ama işin aslı postayla oluyor. Hakikaten İngiltere'nin Royal Mail'i hala çalışıyor ve posta çok yaygın burada ve birçok şeyin posta evrakı geldi mi? Avukata bir şey soruyorsun, postası geldi mi? Burada böyle şeyler var yasal. Gelelim,
Sevgilimize mektup ya. Burada sevgilimize mektup yazacağız yani İngiltere'de.
bol bol mektup yazıyoruz. Evet, mektup aktarın. Yani biz gerçi şeyle, ben mesela bir zorluk yaşadım. Yani bu ülkedeki ülkenin gidişatında farklılıklar var. Mesela gelelim ki yaşam tarzına geliyoruz şimdi. Hepsini anlatacağım ben tek tek. Hem programı efektif kullanalım.
Hı hı.
Yaklaşık yarım 40 dakika sonra bitirmemiz gerekir ki bir de dersim var benim yayından sonra. Bugün oyun programına göre teşekkür ederim.
Kolay gelsin şimdi de.
Bu arada bir oyun çalışıyoruz. Kısmetse Ekim ayında dünya premieri yapacağız. Burak Akyüz'ün oyunu geçen programda söylemiştim zaten.
Evet, evet.
Şimdi bundan dolayı da bir hareketimiz var. Peki ne yapıyoruz? Nasıl yaşıyoruz burada? Ya geldim ben. Mesela ben size örnekleyeyim. Tamam. Veya X birisine örnek. Halil Hamevioğlu veya Doktor Ahmet Bey. Bir şekilde vizesini aldı. Ha, gelmenin iki türlü daha yolu var. Onu da söyleyeyim. Farklı bir yol. Dil okulu. Burada minimum bir dil okuluna, mesela benim yaşadığım kasabada, şehirde 600 pound bir aylık veya işte 700 pound kurs bedeli. Fakat sizin buraya sadece kurs bedeli ödeyerek gelmenizin vizesini vermiyor İngiliz hükümeti. Diyor ki bir İngiliz ailesinin yanındaki bir odayı da bir aylık kiralamış olman lazım. Kursta kendi anlaşmalı olduğu ailelere, öğrenci takip edebileceği ailelere listesi var. Şu ailelere verebiliriz diyor. Sen de kafana göre bir yer tutamıyorsun. İşte Airbnb'den bir yer buldum, Gumtree'den buldum. Gumtree'den gelemiyorsun öyle. O da 900 pound civarındaydı geçen sene. Şu anda bilmiyorum. Çünkü o evde kalıyorsun, yiyorsun, içiyorsun, çamaşırı yıkanıyor falan. Bir ay orada kalıyorsun. O bir aylık zaman zarfında sabahtan kursa gidip öğlenleyin kurstan çıkıyorsun. Öğleden sonra için bir işe girebiliyorsun. Atıyorum kaçak olarak kebaplarda, kafelerde çalışıyorsun, garsonluk yapıyorsun veya işte mutfak kısmında çalışıp meslek de öğreneyim diyorsun.
Ve çünkü işte ben sanatımla ilgili çevre yapmayı da off günümde yaparım. Bir izin günün oluyor haftada. O gün araştırırım, bulurum diyorsun. Hepimiz bu yollardan geçtik. Geçmedim diyenler çok farklı elit bir kesim var. Onlar da buraya ceplerinde işte 50 bin pound parayla gelmişler. Benim bir yıllık param cebimde kardeşim. Ben bunu yiyeceğim diyenler var. Onlar yerler, içerler, yaşarlar. Sıkıntı yok. Elitten ziyade ben birinin yanında çalışıp da o işle uğraşamam. Ben garsonlu, bulaşıktı, lokantaydı, kebaptı, ben çalışamam diyen bir karakteri varsa satıyor, varını yoğunu satıyor. Çünkü İngiltere dünyanın en büyük ve işte kurtulması için tek seçenekmiş gibi görüyorlar.
Hı hı.
Yaşadıkça da bunun böyle olmadığını da görüyorum. Ama şu var, eğitim düzeyi ve eğitim diplomaları ve sertifika programları ve liyakatli iş yaptırmaları inanılmaz derecede, ben burada yaşadığım için böyle geliyor belki bana. Dünyada herhalde tek burası diye düşünüyorum. Bir yol daha vardı demiştim, onu da söyleyeyim. İki yol dedim. Biri dil kursu. Bir de İngiltere'nin resmi devlet sitesi gov.uk, gov.uk.uk'den giriyorsunuz. Bir yabancı oturum formu diye bir şey var. Başvuru formu. O formdaki soruların yanında seçenekleri işaretliyorsunuz. Tik atıyorsunuz deriz ya Türkiye'de.
Hı hı.
Tik atarak o anketin sonunda, size sorulan soruların sonunda toplam puanınız hesaplanıyor. Toplam puanınız 70'in üzerindeyse İngiltere'ye gelmek için başvuruyorsunuz. Bu başvuru neticesinde size en az 6 ay yaşayacak paranızla beraber şu andan itibaren 2 ay içinde giriş yapmanız lazım diye bir cevap da geliyor. Bu gelirse de siz otomatikman atlayıp o 2 ay içerisinde geliyorsunuz. Mesela pandemiden dolayı böyle olup da gelemeyen insanlar, çeşitli forumlarda okuyorum burada, gelememişler. O haklarını kaybettiler mi? İçişleri Bakanlığı onlara bir kolaylık sağlamış. Elinizde olmayan bir sebepti bu diye.
Hı hı.
Farklı yollarla tekrar onlara vizelerini uzatıp getirttirmişler. Bir şey yapmamışlar. Gelmişler. Gelelim yaşam koşullarından bahsediyorduk demin.
Evet.
Geçimden bahsediyoruz. O mesela Almanya'da 5 bin euro, Türkiye'deki 20 bin lirasının iki katına çıkmıştı ama aslında kötü etmişim falan diyen arkadaşınız da dönmesine mazeret bulmak için böyle bir şey söylemiş. Ben açıkçası onun o fikirlerine ve görüşlerine katılmıyorum. Çünkü benim Almanya'da yaşayan arkadaşlarım da var.
Hı hı.
Fakat İngiltere'ye ben daha önce gelmemiştim. Benim gelmemi en az 15 sene engelleyen, bundan 15 sene önce, 17 sene önce buraya gelen Hem çok inanılmaz benim böyle kan kardeşim dediğim, çok sevdiğim bir dernekten arkadaşım vardı. Çocuk da üniversite okuyordu. Üniversite okurken de bir İngiliz edebiyat öğretmenini sevdi, tatilde tanışmışlar. Kadına gel İngiltere dedi. Evlenip gitti. Ben ondan haber alamadım. Cambridge'e geldi. Aradan 2 yıl geçti, geldi. Çok üzgün ve çökmüştü. Ne oldu dedim Alper, canım kardeşim. Nasıl sarıldım? Ağlıyorum ya, sen 40 yıllık annemi görmüşüm, babamı görmüşüm gibi. Çok severdim bu çocuğu. Ya Erdal dedi, kardeşim iyi ki dedi peşime takılıp gelmemişsin dedi ya. Böyle berbat, böyle rezil, böyle pespaye olunacak bir ülke daha görmedim. İngiltere mi? Aman kardeşim, aman benden uzak dursun. Su borusu patlar, tamirci bulamazsın. Elektriğin kesilir, getirmezler. Evde su yok, yemek yok, her şey dünya para. Çalışamazsın, çalışma iznin var, sana abuk subuk iş yaptırırlar falan. Ne oldu dedim. Aynı dönemde burada benim asker arkadaşım yaşıyordu. Ve o da daha geleli 4-5 sene olmuş İngiliz bir hanımı vardı. Ve bir çocuğu vardı. Tesadüfen Türkiye'yi aradı. Facebook üzerinden o zaman görüşürüz. Erdal kardeşim ne haber devrem, acil atla gel İngiltere'ye. Ne oldu dedim ya. O zaman da bekarım. Atla gel dedi ya. Burada adama ihtiyaç var. İnanılmaz iş var dedi. Ya dedim deli misin? Daha dün geldi benim arkadaşım. 10 gün oldu. 2 yıldan beri oradaydı. Böyle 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 anlatıyor. Dedi ki İngiliz'de evli olup resmi çalışma izni olduğu halde girip bir lokanta çalışmamışsa, bir tarlada bir şey toplamamışsa, bir paket servis işine girmemişse ki o zamanlar yaygın değildi bu paket servis olayları,
Hı hı.
bir depoda çalışmamışsa, kendince bir edebiyat işi aramışsa, oturup kitap yazana kimse bu ülkede para vermiyor oturduğu yerden dedi. Ha yazar mı dedim, yazar da çocuk iyi yazıyor dedim, üniversite mezunu. Oturup yazacak, kitabını koyacak kitapçı, satılıp da para gelmesi bekleyecek dedi. Dedim o da öyle yapmış dedim. İşte o zaman aç kalırsın dedi. Ya her ülkenin kendi dinamikleri var Halil Bey.
Hı hı.
Şimdi bu ülkenin dinamiklerinde de ben 2-3 yıl etüt ettim. Buraya gelip oturum başvurumu yaptım. Avukatım, Türkiye'de de avukat, buraya gelmiş bir insan. Bu avukatla ben bir YouTube videosu üzerinden ismini aldığımda WhatsApp'tan yazıştım. Aylarca yazıştım. Adam bir tane müşteri alacak, oradan da 300-500 pound kar edecek diye niye benimle konuşsun? Sevdi beni sağ olsun. 3 ay konuştuk. Gel hallederiz Erdal Bey. Hiç sorun değil. Geldiğimde bile burada söz veren insanlar Ankara Antlaşması'na başvururken yan çizdiler. Kendi mesleğinden niye başvurmuyorsun dedi bana. Dedim pazarda piyasa dedim olmayabilir. Çünkü burası sanat ülkesi. Benim sanatımı kim takar burada? Türkiye'de yapmışsın, allemi cihansın da burada sen ancak Haluk Bilginer olursan dikkat çekersin manasında konuşuyorum.
Hayır hayır dedi, alırız sana dedi. Tamam dedim, kabul ederlerse dedim öyle yapalım dedim. Normalde pazarlama üzerine gelecektik. Pazarlamada ben sana referans mektubu veririm, ben sana müşteri olurum diye mektup veririm diyen insanlar, Türkler, burada 2 yıldan beri tanıdığım birçok esnaf hepsi yan çizdi. Biz dedi vergi kaçıran insanlarız. Klasik Türk mantığı, çok kazanıp az vergi öderiz. Bir pazarlama satış danışmanı tutamayız kendimize. Sen bana vergi vermiyorsun, bunu nasıl tuttun derler bize dedi. Bunu baştan niye söylemediniz? Hevesini kırmamak için. Dedim öyle bir şey yok. Kendi mesleğimden alırım. Nitekim 3 günde topladık belgeleri. 10 günde de yazılarımızı topladık. Toplam 20 günde evrakları hazırlayıp randevu gününe teslim ettik ve burada çok güzel global dernekler var. İşte Alevi Derneği, Göçmen Derneği, işte federasyon dernekleri gibi gidip söylüyorsun. Evet diyor bu dernekler, hepsi sana İngilizce mektup veriyor, biz bu hocayla çalışırız diyorlar. Onlar referans mektubu verince ve hepsi burada köklü dernek olunca, senin de CV ve linklerin referansların olunca alıyorsun. Şimdi ben tek başıma geldim, kimseyi tanımazken bunları yaptım. Ama şimdi siz gelseniz buraya, X arkadaşım gelse buraya yol gösteririm. Derim ki ben bütün mayınlara bastım, patlattım. Benim bastığım yerlere basmayın. İşte basın, rahatsınız. Ben çünkü patlattım oradakileri. Yanlış yerlere basmayın. Netice itibariyle gelelim yaşam koşullarına. Şimdi en kötü ihtimalle söylüyorum. Londra dışında geldiniz, öğrenci olamıyorsunuz. Mesleğinize de hakikaten oturumu bir şekilde aldınız. Yenilikçi fikir vesaire verdiler size. Ama siz iş bulamıyorsunuz. Elinizde de meslek yok. Ve en kötü yapacağınız iş nedir?